Her yerli malı haftasının bir tulumbaya ihtiyacı var. Merhaba, aşk hayatım kadar kısa vloguma hoş geldiniz. Bugün Malta'daki dil okulumun yerli malı haftasına beraber gidiyoruz.
Gerçekten
Gerçekten şu manzarada otobüs beklemek bile güzel. Bu da okulumun manzarası.
aslında
Aslında kantinin manzarası. Burada arkadaşlarımızla sohbet ediyoruz. Tabii ki İngilizce.
tabii
Çünkü ana dilimiz İngilizce değil. Mücadele etmemiz lazım. Bu okulun Christmas'tan önceki son günü olduğu için böyle turtalar dağıttılar.
bu böyle
Bu arada ben Malta'da A M Language'de okuyorum.
buraya
Buraya da Malta Dil Okulum aracılığıyla geldim. Bu okulu tercih etmemdeki en büyük sebep gerçekten ekonomi ve cidden size bir okul gibi hissettiriyor. Kantini var, kendine ait binası var. Ve Sliema şehrinin tam merkezinde.
ve
Ben de teneffüste koşa koşa tulumba alıp geldim. Okulda sınıflarımız maksimum on iki kişi olduğu için çok çeşitli bir yemek yok. Ama bu bahane değil yani, çoğu arkadaş getirmemiş. Neyse, bu beyazlardan biri Rus, biri Fransız. Bu elimde görmüş olduğunuz Kolombiya. Arkadaki boyoz gibi şey de Malta'nın. Gerçekten Malta'da okumanın en sevdiğim yanlarından biri de bu sosyallik. Yani sadece okulda yaptığımız bu etkinlik değil.
yani okul
Okulumuzun da öğrencilere özel her gün etkinliği var.
onun dışında
Dışında da tabii ki sınıftan tanıştığımız insanlarla dışarıda da vakit geçiriyoruz. Mesela bugünün after'ında da bütün sınıfla beraber yemek yemeye gittik. Yani okulda daha devamsızlığım yok. Seviyorum. Son. <laughs>